Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Kur'an'ın tercümesine Ulumul Kur'an'dan devam ediyorduk. Ve şöyle bir şey hatırlayalım. İslam alimleri e, acaba Kur'an'ın tercümesiyle e, namazda okumak caiz mi şeklindeki bir tartışma. Burada tabii birincisi mutlak caizdir diyen Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Ama bir de e, eğer Arapça bilinmiyorsa zaruri olarak öğreninceye kadar telaffuzunu İmameyn de öyle diyor. Bir kısmı da yasaktır diyor. Burada ben bir şey de söyleyeyim. Son zamanlarda Mustafa İslamoğlu'nun kaderi inkar eden o adamın adamlarının bir Profesör Muhammed bilmem ne serserisi, çok affedersiniz. Güya Nur talebeleri Risale-i Nur da Kur'an yerine namazda okunabilir şeklinde, haşa. <laughs> Yani bu kadar iftira, bu kadar alçak yani. Halbuki Bediüzzaman Hazretleri İmam-ı Azam'ın bu kavlini bile tenkit eden hususi bir mektup yazmış yani. Diyor ki İmam-ı Azam diyor cevaz verse de beş kayıtla kayıtlıdır diyor. Mektubatta uzun uzun izah ediyor. Yani e, ya, o insanlar yani diyor ya şeytan muzaf şeytan olsa der ki ben bu kadar if, büyük iftirayı kabul edemem der, kaçar. Böyle adi insanlar yani, enteresan. Yalancı. Neyse biz şeyi okuyacağız yani nedir? E, bunun delillerini, bu iki görüşün de e, nedir? İrdelenmesi diyelim uydurukça bir tabirle. <laughs> Kâlel kâdi Ebu Bekr İbnül Arabiyyi. Yani bu meşhur bir Endülüslü Maliki hukukçusu bu. Ahkamul Kur'an diye dev bir eseri var. Dört ciltlik bir eseri var. Bende var bu. Ve huve bu min fukahail, bu İbn Arabi değil bu yani. Bu başka biri. Ve huve min fukahail malikiyeti. Maliki fakihlerinden bu. Fi tefsiri kavli Teala, şu ayetin tefsirinde şöyle demiş. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا عَجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ عَجَمِيٌّ وَعَرَبِيٌّ. Yani eğer biz onu Arapça dışında yabancı bir dilde Kur'an getirse gönderseydik, bu sefer de diyeceklerdi ki niye ayetler açıklansın? Yani karar verin bakalım, yabancı dille mi olsun, Arapça mı olsun? <laughs> Yani böyle e, hulasa tereddüt ve şek içindeler bunlar yani. Kâle ulemauna. Alimlerimiz demiş ki hâzâ yubtilu kavle Ebi Hanifete radıyallahu anhu. Yani Ebu Hanife'nin sözünü bu iptal ediyor. İnne tercemetel Kur'ani bi ibdalil lugal arabiyye minhu bil farisiyye. Arapça yerine Farsça ile Kur'an'ın tercümesi caizün, caizdir demiş o. Farsçaya kayıtlı koymuş mübarek.
Ama dediğim gibi sonradan vazgeçmiş. لِأَنَّ اللّٰهَ Teala kâle. Çünkü Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا عَجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ أَعَجَمِيٌّ وَعَرَبِيٌّ. Nefa, reddetmiş Kur'an-ı Kerim. En yekûne lil-ucmeti ileyhi tarikun. Kur'an'ın Arapça dışında bir dille olmasını nefyetmiş. Anladın mı? Fekeyfe yusrafu ila ma nefallahu anhu. Nasıl yani Allah'ın reddettiğine sarf olunur bu? Değil mi? Thümme kâle, sonra demiş bu zat. İnne tibyane vel i'caze innemâ yekûnu bi lugatil arabi. Yani beyan da, icaz da hep Arap lügatiyle mümkün. Felev kullibe ila gayri hâzâ, başka bir dile çevrilse lemâ kâne Kur'anen. Yani Kur'an olmaz. Ve lâ beyanen, beyan da olmaz. Ve lektedâ i'cazen, icaz da gerektirmez. O lema da olur, lemma da olur yani. Ama lema daha doğru. Daha doğru. Ve kâlel Hafız İbn Hacer'in. Bu da e, bu da çok büyük bir allame. İbn Hacer el-Askalani bu. İki tane İbn Hacer var. Biri İbn Hacer el-Askalani, biri de İbn Hacer el-Heythemi veya Heytemi. O iki, büyük bir fakih. Bu da hem fakih hem muhaddis. Fi Fethil Bari, Fethül Bari fi sahih, Şerhi Sahihil Buhari. Fazla değil, yirmi cilt bu. Böyle bir eser. İn kânel kâri'u, eğer okuyan, Kur'an-ı Kerim'i namazda okuyan yani onu kastediyor. Kadiren ala tilavetihi bil lisanil arabiyyi, Arapça lisana okumaya kadirse, gücü yetiyorsa, fela yecuzu lehul udulu anhu. Ondan vazgeçmesi caiz değil. Üstad da bunu mektubatta aynen naklediyor. Efendim Londra'daki bir kısım Müslümanlara alimler e, Arapça bir iki sure öğreninceye kadar İngilizce okuyabilirsiniz demiş. Neden Türkçe'de okumayalım diye zırlıyor Türkiye'deki bir kısım o zamanki şeyler. Üstad da diyor ki orası Darül Harp'tir, Darül Küfürdür, burası Darül İslam'dır. Orayla Darül Küfür'de diyor İslam alimleri beceremediği zaman yani henüz öğrenmemişken caizdir diyor. Aslında orayı okumak lazım ama her mevzuda üstadın bahsettiği yerleri okursak biraz uzun gider. Ha, ve la tujzi'u salatuhu. Namazı yeterli olmaz o zaman. Ey bi kıraati tercemetihi, tercümesini okuyarak. Ve in kâne acizen, aciz de olsa, eğer aciz olsa, özür dilerim. Ee, ha tabii.
Evet, aciz de olsa demiş. Sümme zekera, sonra zikretmiş enne şari'a kad ceale lil acizi anil kıraati bil arabiyyeti, yani Arapça e, Kur'an okumaktan aciz olanlara Şari Teala, Allah Teala bir bedel yaratmış, bedelen. Ve huve ezzikru. Ne demek bu? Zikir çeker. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Yani Kur'an'ı kendi diliyle okumak yerine zikir çeker yani. Hiçbir şey bilmiyorsa. <laughs> Çok enteresan. Ve kâle Şeyhülislam'i İbn Teymiyyete. Bu da naklediyor. Ve huve min fukahail hanabileti. Hanbeli fakihlerinden. Ve in kânet lehu içtihadatuhu. Onun bazı içtihatları var biliyorsun. Ne demek bu? Hanbeli olsa da kendine has içtihatları var demek. Ve emmel ityanu bi lafzin yubeyyinul ma'na. Manayı açıklayan bir lafız Kur'an'ı okumak. Yani kebeyani lafzil Kur'ani, Kur'an'ın lafzı gibi. Fehâze gayru mümkünün aslan. Asla bu mümkün değildir. Ve lihâzâ bu sebeple kâne eimmetü'd-dîni ala ennehu. Bütün din imamları şu görüş üzerinde ittifak ediyor. La yecuzu en yuqra'a bi gayril arabiyyeti. Arapça dışında namazda bir şey okunmaz. La ma'al kudreti aleyha ve la ma'al azzi anha. Ne acizken ne güç getirirken. لِأَنَّ ذَٰلِكَ يُخْرِجُهُ عَنْ اَنْ يَكُونَ هُوَ الْقُرْآنَ الْمُنْزَلَ veya münezzele. Onu bu durum indirilen Kur'an olmaktan çıkarır. Ve yekûlu İbn Teymiyyete fi şu kitabında Kitabi İktidâ-i Sıratil Müstakim, ne kitaplar yazmış bu adam yani. İndel hadisi an ihtilafil fukahâi fi etkâris salati. Namazdaki zikirler hakkında fakihlerin ihtilaflı görüşlerini anlatırken. Etukalu bi gayril arabiyyeti emla. Acaba Arapça dışında söylenir mi söylenmez mi? Allah büyüktür mesela yani. Elhamdülillah gibi. Feemmel Kur'anu felâ yekra'uhu bi gayril arabiyyeti. Kur'an'a gelince Arapça dışında asla okuyamaz. Sevaun kadire aleyha ev lem yaktir indel cumhuri. Çoğu alimlere göre gücü yetsin yetmesin. Ve hâzâ huves savâbu lezî lâ raybe fîh. Budur hiç şüphe bulunmayan doğru görüş. Bel kad kâle gayru vahidin. Çok sayıda alim demiş ki, gayru vahidin demek birden fazla yani. Çok sayıda alim demiş ki ennehu yemteni'u imkansızdır en yüterceme suretun ev mimma yekumu bihil i'cazu. Bir surenin veya icazın söz konusu olduğu bir parçanın tercüme bile edilmesi mümkün değildir. Vakat Hassas surete, özellikle sure dedi. Ev ma yekumu bil i'cazu veya mucizelik belli olacak kadar bir parça dedi. Niçin? İşareten ila ekalle ma vaka'a bihi tehaddi. Ondan aşağısında meydan okuma mümkün olduğuna işaret etti. Vellezî yucibu ala mu'tenikihi, yani İslam'a, Kur'an'a gönül bağlayan, boyun eğen insanlara gerekir ki teallumul arabiyeti. Vellezî yucebu anlıyorum değil mi? Veya yucibu.
Hocam burada vellezine yazıyor hocam.
Ha? Ne? Neydi?
Burada veddin, veddin yazıyor.
Ve'd-din. Bende de öyle.
Nerede ya?
O vellezi diye okudunuz hocam.
Oğlan ben de diyorum niye düzeltseniz de mübarek mana yucibu'yu çıkaramıyorum. Yecibu olması lazım. Arapça nasıl bir dil? Arkadaşlar bir inanılmaz zor yazıyla bana bir parça getirin. Arapça ise yüzde ellisi varsa tamamını okurum. Ama Türkçe ise yüzde otuzundan fazla okuyamam. Arapça öyle bir dil. Bak burada zorluk çekiyorum. Yucibu mu olacak? Yucibu. Olmuyor. <laughs> Orada hata yaptım ya. <laughs> Ve dinu, ha şimdi oldu. Din yucibu, vacip kılar. Ala mu'tenikihi, kendisine bağlananlara teallümel arabiyeti, Arapçayı öğrenmeyi. Lienneha zira Arapça lügatul Kur'ani ve miftahu fehmihi. Kur'an lügatidir ve anlamanın anahtarıdır. Kâle İbn-i Teymiyyete kezâlike fil iktida. İktida denilen eserinde böyle demiş. Ve eydan yine fe inne nefsel lügatil arabiyye mine'd-din. Arapçanın kendisi dinin bir parçasıdır. Görüyorsun değil mi? Ve marifetehuma, hem dini hem de Arapçayı öğrenmek fardun vacibun. Farzdır yani. Fe inne fehmel kitabi ve sünneti fardun. Kitap ve sünneti anlamak farz. Ve la yefhemani illa ve la yufhemani. İkisi de anlaşılmaz. İlla bi fehmil lugal arabiyye. Arapçayı öğrenmekle. Ve ma la yetimmul vacibu illa bihi fehuve vacibun. Bir farzın ancak kendisiyle tam olacağı bir şey o da vaciptir. Yani o da farzdır. Anlatabildim? Amma ihtilaful ahnafi fi cevazi salati bi tercemetil Kur'ani. Hanefi hukukçuların namazda Kur'an'ın tercümesiyle namazın caiz olup olmadığı konusundaki ihtilaflarına gelince emmanın cevabı fe, görüyorsunuz değil mi? Fel mücizune, caiz görenler yaravne ibahete hâzâ indel aczi ala ennehu ruhsatun. Yani bunun mübah oluşunu ruhsat olarak acizken caiz görüyorlar. Ve hum bunlar müttefikune ala enne tercümete la tusemma Kur'anen. Bunlar tercümenin Kur'an adıyla adlandırılmayacağında ittifak halindeler.
Fehiye bu tercüme limucerredil ezzai fis salati. Yani bu sadece namazın bazı cüzlerinde caiz, yani ruhsat. Ve misluha mitlu zikrillahi inde gayril hanefiyye. Hanefilerin dışında yani tıpkı Kur'an'ı başka dille okumak aynen zikrullah da öyle. Yani başka alimler acizsen yani Subhanallah yerine onun Türk şeyini kendi dilindekini söyleyebilirsin diyor. Ve zikru fis salati muhtelefun fih. Yani namazda zikir ihtilaflı. Sevaun kâne vaciben, ister farz olsun ke tekbiretil ihrami, ihram tekbiri gibi biliyorsun değil mi? İlk tekbire ihram tekbiri diyoruz. Allahu Ekber. Em gayru vacibin, ister vacip olmasın. Diğerleri vacip bize göre, bazılarına göre sünnet. Fakat mena e, tercümetel etkâril vacibe, farz olan zikirlerin tercümesini, zikir derken Kur'an dışında namazda söylenenler yani. Onlar Allahu Ekber, işte Bismillah şey onlar. Bunları reddetmiş Malikun, İmam Malik ve İshaku ve Ahmedun ve Ahmedu özür dilerim. Fi asahhi rivayeteyn, sahih rivayete göre Ahmed İbni Hanbel ve ebahaha, bunu mübah görmüş Ebu Yusuf'e ve Muhammedun ve Şafi'iyyu. Bunlar da caiz görmüş. Ve sairül etkar, yani farz olmayan zikirler, sünnet mesela, Allahümme salli ala seyyidina. Onlar sünnet mi vacip mi?
Sünnet hocam.
Sünnet tabi. La yutercemu inde Malikin ve İshak'a ve bazı ashab-ı Şafi'iyyi. Yani Şafiilerden bir kısım alimler Malik ve İshak katında bunlar da tercüme edilmez. Ve meta fasale betalet salatuhu. Fusile veyahut da. Ne zaman başka bir dille ara verilirse namazın tümü batıl olur. Ve nassa Şafi'iyyu alel keraheti. İmam Şafii de mekruhtur demiş. Ve huve kavlu ashabi Ahmed'e izâ lem yuhsinil arabiyyete. Arapçayı güzel yapamıyorsa İmam Ahmed'in de görüşü bu. Evet. Kuvvetul ummetil İslamiyeti hiye sebilu intisaril İslam ve siyadetu lugatil Kur'an. Güzel bir cümle. İslam ümmetinin diyor gücü İslam'ın zafer yolunda ve Kur'an'ın da lügatinden kaynak, onun rehberliğinde yürümektedir. Ve nentehi min hadel bahsi, bu konuyu kapatalım. İlâ ennel Kur'ane, Kur'an la yumkin ve la yecuz. Hem mümkün değil hem de caiz değil. En yuterceme tercümeten harfiyeten. Harfi tercüme mümkün değil. Ve enne tercemetel maanil asliyeti. Asli manaların tercümesi. E ne diyoruz biz buna? Meal değil mi? Hı. Ve in kânet mümkineten fi ba'til ayatil vâdıhatil mana. Bazı manası açık ayetlerde mümkün olsa da fe inneha la tehlu min fesadin, bozukluklardan hali olamaz.
Ve enne tercümetel maani sâneviyyeti gayru mümkineti. Yani istiare gibi, mecaz gibi ikinci derecede manalar tercümesi mümkün değil. لِأَنَّ وُجُوهَ الْبَلَاغَةِ الْكُرْآنِيَّةِ. Çünkü Kur'an'ın belagat cihetleri la tueddiha elfazun bi eyyi lugatin uhra. Başka bir dille bu lafızları bunu ifade etmez. Bakiye. Kaldı bir tane. Şunu burada kalsın mı bakiye? Evet kalsın. Bakiye. Bakiye ise bakiye. Ne yapalım? Kaldı diyor. Biz de kaldı diyelim. Yarın bitirelim. Öyle değil mi? Güzel. Hoş bir ders. Hoş bir ders.